Videokul'dan hepinize merhaba çocuklar. Bu videomuzda sizlerle akrabalarımızı tanıyacağız. Hazırsanız başlayalım. Annemizin, babamızın ve bizlerin içinde bulunduğu kişiler ailemizi oluşturur. Ailemiz anne ve babamızın evlenmesiyle oluşmuştur. Anne ve babamız evlenirken annemizin ailesi ve babamızın ailesi birbirleriyle tanışırlar. Bu tanışma sonucunda büyük ailemiz oluşmuştur. Biz bu topluluğa akrabalarımız deriz. Annemize anne, babamıza baba diye hitap ettiğimiz gibi akrabalarımıza da farklı şekillerde hitap ederiz. Gelin hep birlikte anne ve babamızın ailelerini yani akrabalarımızı tanıyalım. Annemizin abisine veya erkek kardeşine dayı deriz. Bunu annemin abisi muhtar adayı cümlesiyle aklımızda tutabiliriz. Annemizin ablasına veya kız kardeşine teyze deriz. Bunu annemin ablası terziye gitti cümlesiyle aklımızda tutabiliriz. Babamızın abisine veya erkek kardeşine amca deriz. Bunu babamın abisi bize anca yetişti cümlesiyle aklımızda tutabiliriz. Babamızın ablasına veya kız kardeşine ise hala deriz. Bunu babamın ablası hala bize gelmedi cümlesi ile aklımızda tutabiliriz. Şimdi de aile büyüklerimizi tanıyalım. Babamızın annesine babaanne deriz. Baba ve anne kelimelerini sıralarsak babaanne kelimesine ulaşabiliriz. Babamızın babasına baba baba gibi bir ifade kullanamayacağımız için büyük baba deriz. Annemizin annesine anneanne deriz. Bunu da tıpkı babaanne gibi iki kelimenin art arda sıralaması ile oluşturabiliriz. Annemizin babasına da anne baba gibi garip bir kelime kullanamayacağımız için dede deriz. Anne ve babamızın abi, abla ve kardeşlerinin tüm çocuklarına ise kuzen deriz. Bu görselde gördükleriniz normal kuzen, rockçı kuzen ve futbolcu kuzen. Akrabalarımızın isimlendirmesi bu kadardı. Umarız aklınızda kalmıştır. Takıldığınız yerleri yorum bölümüne belirtirseniz sizlere yardımcı olmak için yeni bir video çekebiliriz. Yeni bir videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.